Du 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 du. Ay, ne kadar güzel bir şehir.
Bu ne ya?
Neden kartopu?
Allah'ım kimse gelmiyor.
Ana.
Benim kimse böyle benden şey almak istemiyor. Neden?
<laughs> Şurada biri var. Ben ondan muhabbet olmayayım. Ben şehire mi gitsem acaba? <laughs> Kartopu atacağım. Ben şuradan gitsem acaba ya da bir yanına gideyim.
Ya kartopu atalım.
Ne yazıyor orada?
O kartopu atalım. Beni gören yok mu ya gerçekten?
Bakayım.
Allah'ım bana kimse bakmıyor.
Randevu 100 bin. Alo. Biri
<gasps>
sen bana bakıyorsun. <laughs> Sen nasıl uçuyorsun lan? Ha, sen doğru kuşsun.
Evet, ne yaptınız?
Sen kuşsun doğru, sen uçabilirsin.
Evet, merhaba. Ve randevu için mi geldiniz?
Randevu 100 milyon elmasmış.
Evet.
Ne için?
Buradaki yapıları gezmek için.
Vay, güzelmiş. O zaman ben bu alabilir miyim?
Tamam, elmaslar var.
Şey cebimde bir şey yok. Evime gidip tamam tamam abi, özür dilerim.
Nasıl yok?
Abi evimde para var da evime gidip şey alabilir miyim? Benim para.
Tamam hadi git.
Ay, adam gitti kılıç çekti bana. <laughs> Aa, kartopu atıyor. Atma lan. Ha, <laughs> atma.
<laughs>
Allah. Daha arı kovanı var, neyse. Bakayım. Şuradan alayım elmaslarımı. Açılmıyor sana, gel. İşte bu. Elmaslarım burada. İnşallah yetiyordur.
Allah'ım kaçtı gitti ya. Sanki kılıç gerçekti de. Bir de kaçtı gitti.
<laughs> Elmaslarımı aldım. Gidelim. He, elimde de buğday var. Atma lan kartopu <laughs> artık yeter ya. <laughs> Geliyorum. Dur, atma yeter. Yatma.
Ben de şu inekleri atayım da.
Al getirdim elmasları, al getirdim. Al.
Ha, getirmiş. <gasps> Oh, ay, kaçıyorlar.
Al. Al elmasları, al elmasları.
Kaçamazsınız.
Al. Hepsi sana doğru akıyor lan.
Tamam.
Evet, gezebilir miyim acaba?
Bekle. Tamam. Gel.
Evet. Bana uçmayı öğretir misiniz?
Bak burada Türk bayrağımız var.
Bana uçmayı öğretir misiniz? Bana uçmayı öğretir misiniz? Bana uçmayı öğretir misiniz?
Bekle olduğun yerde. Bak. Geliyorsun. Buradan bunu alıyorsun. Al bunu. Al bunu.
Uçmayı öğrendim.
Al bunu.
Tamam. Bu ne? Türk bayrağı. Çok iyi olmuş. Ben buradan 5 puan veririm. Evet, devam edelim.
Evet. Beş.
Burada çok iyi yapılar var.
Bak gel. Burada kalemiz var.
Oy, bak bak bak. Burada Türk bayrağımız var yine. Bu kale ne?
Aynı kale.
<laughs> Şey bu kale ne? <laughs> Ne oluyor bu kalede?
Bu kalede bak burada askerlerimiz eğitim alıyor. Burada merdivene çıkıyorlar. Burada karate var. Burada parkur var. Bak böyle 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 gidiyor. Sonra buraya geliyor ve para kazanıyor.
Vay, burada parkur yapan abiler. Birazcık hızlı anlattı sanki. Ben hiçbir şey anlamadım. Bir daha anlat.
Ondan sonra
Çok hızlı anlattım. Hiçbir şey anlamadım. Bir daha anlatır mısınız acaba?
burada şey askerlerimiz var.
Güzelmiş, tamam.
Burada parkur yapan bir adam var. Geliyor böyle parkur yapıyor.
Evet, tamam.
Sonra kazanıyor.
Burada da paramız mı var?
Bir de burada merdivenden çıkan bir adamımız var. Burada da karateci var.
Wow. Wow.
Burada da bir sığınağımız var.
Bu ne? Bakalım.
Bak gel.
Allah.
Buradan gidiyorsun. Burada yataklarımız var.
Ölmedim.
Burada saat var. Burada eşyalarımız var. Gerekli ihtiyaçlarımız var.
Bu saatte karardığında uyuyorum. Bu da ne yazıyor? Merhaba, burası sığınaktır. Burası acil durumlar içinde kullanılmaz. Eğer kullanırsanız 365 dolar para cezası verilir. Davranışlarınız için teşekkür ederim. Burada ne yazıyor peki?
Tamam gel şimdi.
Aynı yeri açtım, dur. Lan ikisini de aynı yapmışsın.
İkisi de aynı.
<laughs> Geri geliyorum, geri geliyorum, dur. Beni unuttun.
Gel bak buradayım. Bak bir de şimdi burada otelimiz var. Biliyorsun. Bak burada. Burada otelin havuzu var.
Otel.
Mükemmeldir. Böyle çıkıyorsun.
Güzelmiş.
Bunu böyle koyuyorsun.
Burada.
Lıkır lıkır diye yüzüyorsun.
Uy, güzel.
Ama gel şimdi. Gel.
Güzel bakalım.
Burada otelde kalanlar var.
Wow. Ne yapıyorsun abi?
Burada.
Bak bu el sıkışmak istiyor. El sıkışayım şöyle. Oh.
Tamam gel.
Ha, para ver.
Burada da benim yerim var. Bizim odamız var.
Ben giremeyim ama burada otel sahipleri yeri girilmez diyor, ben giremem.
Bak böyle sen gelebilirsin, sana izin var.
Ana kim verdi lan?
Bak burada film var.
Oy.
Başladıysan başka bir film açayım.
Evet, açın başka bir film açın.
Bu geldi.
Neden bu kadar küçük ekran? Ha, shorts mu diyorsun bu? Ha, shorts videosu o yüzden.
Evet şu an. Bak kaydırayım şöyle bu çıktı.
<laughs> Shorts videosu tamam.
<laughs>
<laughs> Oy.
Bir de böyle bir film var. Korku filmi.
<laughs> Güzelmiş. Burada yatak var.
Bir de böyle bir tane film var. Bir de böyle bir tane film var. Bir de böyle bir tane. Bir de böyle bir tane. Bir de böyle, bir de böyle.
Ya hep aynı.
Bir de bunlara da var. Bak bunlara bak.
Ben kaçıyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. <laughs> Burası ne? Burası WC. Oy. Ay, burası yok. Burası tuvalet lan, burası yok.
Biz sıfıra bastık.
Ay, gel.
Bakalım. Burada şeyimiz var. Ee, adam.
Bak oradan randevu alıyorsun. Burada da oyun parkı var.
Oyun parkı.
Bak.
He.
Sen bak böyle geliyorsun bak. Bak buradan başlıyorsun aslında böyle. Geliyorsun buraya atlıyorsun. Buradan buraya atlıyorsun. Bak geri hatta bazen ben şöyle yapıyorum.
Saman bayaların amaçları ne? İnek mi? Çocuklar inek mi oğlum? <laughs> Koyun mu ne?
Hayır gel. Bak burada VG var. Burada işte böyle tuvaletlerini yapıyorlar.
Oy. Köyde iki tane, ay köy dedim, otelde iki tane video bulunmaktadır. Çok özel bir.
Bir de burası da var, böyle gidiyorsun. Bak. Burada yemekhanemiz var.
Burası yemekhane.
Bu yemekleri bitirmiş olabilirler o yüzden.
Ha. Burada mutfak yok mu?
Burada üç katlı bir tane yemekhanemiz var.
Burada mutfak. Uy, burada mutfak yok mu?
Mutfak yok. Burada yemeklerimizi sandıklarda alıyorsun, yiyorsun.
E, tamam yemekler nasıl geliyor buraya?
Taptaze yani.
Kim koyuyor?
Biz uçaktan bir tane burayla buna içine yolluyoruz olmadı.
Ha.
Hadi gel. Gel şimdi başka şeylere göstereceğiz. Ya bak burada portalımız var.
Bakalım. Uy bak bu efsane. Bu ne?
Burada
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben buna basarsam bir şeyler mi olur? Ne olur? Bu ne?
bu mayın da çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Hı, hı, patlamıyor.
Gel bak burada trambolimiz var. Böyle şey yapabilirim.
Bu ben bunu ilk gördüğümde boks şeyi sanmıştım ya. Böyle savaştıkları boksör. Boks şeyi.
He. Bak böyle.
Buraya yazmışsınız trambolin.
Böyle şey yapıyorsun. Bak burada da böyle köylü, burada da şeylerimiz var.
Bak başka ne? Ha, da- arıyor musunuz?
Bak burada da köylerimiz var. Yine ayırıyoruz. Burada otoparkımız var. Şey otopark. Burada da sahilimiz var.
Bakayım. Oğlum plakalar özelmiş ha.
Yine burada, burada can kurtaran aranıyor.
Plakalar özel. 31 Mert 31 31 Sarp 31 Darin şampuan ve 13 Ahmet 13. Bakalım baş burada market.
Bak burada marketimiz var. Eleman aranıyor. Burada sahilimiz var. Can kurtaran yeri var.
Aslında eleman her şey <laughs> eleman aranıyor. Markete bir de markete bakmadım.
Burada da burada da
Markete bakmadım. Markete bakmadım. Oy, oy, oy. Burada eleman aranıyor galiba. Ben gideyim. Hayır.
burada da bir tane şeyimiz var.
Ne? Bu benim evim. Bu benim evim.
Bu kimin evi bilmiyorum.
Bu benim evim.
Ben sen bilmiyorum işte ama.
Bu benim evim. Bu ben yaptım bu evi benim.
Burada bir ağacımız var.
Ağaç kocaman bu arada. Burada araba var.
Bir de burada batı, burada da bizim kralımız var.
Oy bak özel kral işte özel.
Burada da taştan birinin mezarı var. Kim öldü bilmiyorum. Ben bu kadardı.
Taştan. Vay, ben bir şey soracağım. Peki. Peki peki peki. Burası ne?
Aslına göre ne olabilirsin? Atlamışım kardeşim.
<laughs> Helikopter pisti. Tam da hastane sandım ben.
<laughs> Havuz güzelmiş bu arada. Aa, deniz güzelmiş. Burada çitler var, şeyler var.
Havuz mu?
Burada lav var.
Sen havuz mu dedin?
<laughs> Deniz işte. Bu da güzelmiş.
Havuz dedim, havuz ya.
Market. Eleman aranıyor. Yaz. Aa. Kartopu atıyor la. Ama şu ne? Bu ne?
Onu sordum. Onu şimdi.
Ne bu makine, ne bu?
Bu böyle uçan makine ama.
Ben bu makinesi hatırlıyorum sanki. Çakmakla çalışıyordu bu san makine.
Evet.
Çalıştırın o zaman, bende çakmak yok. Sende var mı?
Benim çakmak var.
Yakar mısınız acaba? Allah. 10. Oğlum bak, en çok puan verdiğim makine bu olacak galiba. O iş yapı ne ama neyse. Wow. Nereye gidiyor bu?
Sonsuza kadar gidiyor.
Bunu durduramıyor muyuz?
Durdurabiliyoruz.
Şu otoparkta durdurur musunuz acaba?
Tamam gidelim.
Oy bak çok iyi.
Sana sonra atlamak için şey paraşüt vereceğim, onu atlarsın.
Tamam. Tamam bak şu. Tamam durdur burada, durdur. Tamam.
Bekle vereyim sana.
Paraşüt ver bana.
Bekle atamadım. Al bakalım paraşüt. Ben de takayım paraşütünü.
Oy. Şunu giyelim. Hazır mısın?
Atla.
<gasps>
Hızlıca uçuyoruz.
Hava girdim.
Yes, bye.